Sahur beni yakalayacak arkadaşlar, yakalayacak. Sahur beni yakalayacak. Sahur beni yakalayacak arkadaşlar, hemen arkamda hemen. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Tung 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 Sahur kaçışı oynuyoruz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tung Tung Sahur'un hapishanesinden kaçıyoruz. Bakalım kaçabilecek miyiz Tung Tung Sahur'un hapishanesinden ve bu ne ya? Sahur olabiliyor muyum? Yok, sahur olamıyorum. Neyse, sahur olmayalım. Arkadaşlar hemen kaçalım. Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle videolar gelir. Hadi bakalım. Hop, açtım. Hadi bakalım, şimdi sahne ikideymişiz. Hemen buradan geçeyim. Tung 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 Sahur'un mekanından kaçıyoruz arkadaşlar. Bakalım başka nasıl kaçacağız. Hop, buraya atlayalım hemen. Hop. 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 Ay hop. Hop. Atladım arkadaşlar. Bu arada beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Beğenip abone olursanız Patato çok mutlu oluyor arkadaşlar. Allah, nereye çıkıyorum lan ben? Neyse buradan gidelim. Aşağı atladım. Oo, burada. Aa, Huggy Wuggy değil mi o? Aa, Tung Tung Sahur. Sahur. Sa Aa, arkadaşlar Sahur beni gördü. Sahur beni yakalayacak arkadaşlar, yakalayacak. Sahur beni yakalayacak. Sahur beni yakalayacak arkadaşlar. Hemen arkamda, hemen arkamda. Kaçmam lazım. Geliyor. <laughs> Oğlum buraya kadar gelebiliyor mu lan bu? Sahur git. Daha yakalayamadı. Ha ha. Ha ha, Sahur ağla. Tung Tung Sahur ağla. Ben seni, sen beni hiçbir zaman yakalayamazsın Tung Tung Sahur. Hadi gidelim arkadaşlar. Tung Tung Sahur bizi yakalayamadı. Üzüldü, gördünüz. Şöyle çıkalım bakalım. Şöyle. Buradan buraya geçelim arkadaşlar. Aşağı atladım. Bakalım burası. Oo, tuvalete geldik. O Huggy Wuggy değil mi bu? Oha. Aa, burayı kaz diyor. Kazalım bakalım arkadaşlar. Hemen aşağı. Aa, in. Oo, love. Love. Vay be. Bu ne? Me- merdiven mi lazım bu? Ha yok, merdiven yok, böyle atlayacağız, tamam. Geçtim arkadaşlar, bakalım. Şurası kırık galiba, hemen geçmem lazım. Evet. Burası da kırık, hemen geçmem lazım. Evet. Kafatasının içine giriyoruz. Vay be. Neyse arkadaşlar bakalım. Oy, geçtim. Geçtim. Yetiştim. Yetiştim arkadaşlar, evet. O buradan şimdi büyük bir tane şey geliyor. Taş geliyor. Geliyor. Hemen saklamam lazım. Tamam. Hem aa, aa nasıl? <laughs> Arkadaşlar taş bize çarptı ya. Neyse hemen buradan karşı tarafa geçmem lazım. Gelme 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 gelme. Geçtim arkadaşlar. Şimdi hemen diğer tarafa geçmem lazım. Geçebilir miyim? Yetişemem, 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 yetişemem. Tamam, buraya geçtim. Tamam, şimdi çıkarsam yetişirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi buradan da yukarı tırmanacağız. Oo, Squid Game bile var lan. Neresi buralar böyle? Neyse hadi gidelim yavaş yavaş. Hii, Tung Tung Sahur geliyor. Arkadaşlar Tung Tung Sahur var. Yakalayacak. Yakaladı.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur beni yakaladı. Neyse. Fark etti beni. Peşimden geliyor şu anda. Çevirdim. Tamam, Tung Tung Sahur peşimde şu anda benim. Şöyle yapayım onu bir. Tamam. Tamam arkadaşlar, kaçtım kaçtım. Buraya geliyor mu? Bur- buraya gelemiyor. Tamam arkadaşlar, kaçtım, hiç sorun yok. Tung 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 Sahur'dan kaçtım arkadaşlar. Şimdi hemen buradan yukarı tırmanayım. Yukarı tırmanayım. Buradan ee, sahur olamıyoruz. Bakalım. Aa, düğmeye basacağım. Aş! Aşağı düştüm. Nasıl lan? Aşağı nasıl düştüm arkadaşlar? Neyse. Ee, şimdi bakayım. Buna bastım. Buna mı basmam lazım? Ha, ona basmam lazımmış. Do- ne yapıyorsun dostum sen? Ha, bu yeniden doğma. Lan ne, ne yapıyorsun? Ah tamam, çıkıyoruz yukarı. Bu adam birazcık bozdu olayı ama. Neyse yine çıkıyorum. Hiçbir sorun yok. Hop çıktık arkadaşlar. Kafeterya güvenlik eğitimi diyor. Önce güvenlik eğitimi. Ha, buradan hızı alacağız. İç bakalım içiciyi. Oh, hızlandım arkadaşlar. Bakalım nasıl gideceğiz. Hop atladım. Hop atladım. Hadi bakalım. Hop atladım. Hop atladım. Hop atladım arkadaşlar burası. Hop. Oy. Oy kurtuldum. Bur- Lan nereye gideceğim? Aa, nereye gideceğim şaşırdım. Arkadaşlar geldim ya, ben Abdi gibi şuraya gidiyormuşum. Buradan buraya geçmemiz lazımmış. Hadi bakalım geçtik, şimdi hemen yukarı çıkalım. Oo, pigi migi var burada ha. Hep korkutucu şeyler var. Neyse geldik bakalım depo odası. Depo odasına girelim. Yeniden doğma, bunu mu alacağım? Evet, bunu alacakmışım, hemen götüreyim. <laughs> Kapıdan geçeremiyorum bunu, niye? Heh geç. Geç. Heh geçti kapıdan arkadaşlar. Bakalım yavaş yavaş gidelim. Gidelim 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 gidelim. Tamam, merdiveni buraya koydum. Üstüne çıktım. Bastım. Buradan oraya atlamam lazım. Atladım arkadaşlar. Geçtim burayı. Bakalım. Oo, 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 oo. Buradan nasıl geçeceğiz ya? Neyse ben buradan geçerim. Burada bir sorun yok ki. Baksanıza <laughs> atlaya atlaya zıplaya zıplaya geçiyoruz zaten. Neyse geçtik bakalım. Hemen buradan yukarı çıkayım. Işınlanma diyor. Bo o borulu kısma geldik. Borulu kısım zor. Borulu kısmı birazcık zor ama ben zor de otur izle arkadaşlar. Ben zoru yaparım. Zorda bir şey yok. Bize daha zorları gelsin. Daha zorlarını yaparız. Valfleri kapat diyor. Yani şu muslukları döndür diyor bana. Kısacası yani muslukları döndür diyor arkadaşlar. Başka musluk var mı burada? Burada üstünde A altta da musluk varmış. Nerede musluk var ki başka?
Altta da musluk? Aa, altta da musluk varmış ya. Ben de diyorum ben niye kaybettim. Döndürelim bu musluğu da. Hemen oradan buraya. Aa, şurada da musluk var. O musluğu da kapatmamız lazım. Şuradan oraya atlayalım. Buradan oraya. Şimdi hemen buradan gidelim, yukarı çıkalım arkadaşlar. Aha. Şu musluğu kapattık mı peki? Şu musluğu da kapatmış olmam lazım benim, döndürdüm ama. Bakayım, tamam dönmüş, tamamdır arkadaşlar. Şimdi rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bakın hep söylüyorum, unutmayın sakın. Çünkü kimse abone olmuyor. Bakın YouTube, YouTube Shorts'tan gelen bir tayfa var. O YouTube Shorts'taki tayfa normal videoları izleyin. Niye izlemiyorsunuz? Bak çok büyük, burada daha çok eğlenirsiniz. O yüzden gelin buradaki içerikleri de izleyin. Evet şimdi buradan o borularda bizi zıplatacak. Zıplaya zıplaya gideceğiz bakalım. Hop. Hop. Aşağı atla. Zıpla. Zıpla. Yukarı git. Harika harika oynuyoruz arkadaşlar. Eğer sol tarafta olmuş olsaydık kaybetmiştik oyunu. Hemen orada, oraya atla. Harika bitirdim ya. Efsane bir şeyim ben ya. Çok güzel oynuyorum arkadaşlar ben bu oyunu. Buradan aşağı oraya atlayacağız. Ha, şuraya mı geçeceğiz? Tamam, basit. Or yok oraya <laughs> geçmeyecekmişiz. Şuraya geçecekmişiz de. Bir kere daha zıpla. Geçtik arkadaşlar. Bakalım şimdi buradan nereye ilerleyeceğiz. Sahne on dokuz oldu. Aha sahur arkadaşlar. Sahurla bir kere daha karşılaştık. Bakalım. Ah, sahur geliyor. Tung tung sahur yok et diyor. Arkadaşlar sahur arkamda. Sahur arkamda. Aa kafama bir şey attı. Ay geliyor arkadaşlar, geliyor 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 geliyor. Çabuk almam lazım. Hayır. Atma kafama bir şey. Tung tung sahur kafama bir şey atma. Ah, git git sahur sahur. Sahur git. Tung tung sahur git. Git. Arkadaşlar sahuru yendim. Tung tung sahur patladı. İnanılmaz. Tung tung sahuru patlattım arkadaşlar. Vay be. Tung tung sahuru patlattım daha demin. Bakalım daha tung tung sahur gelecek mi peki? O o o. Nereye geldim? Yine bir sürü karakter var burada. Ne yapacağız burada peki? Yukarı tırmanacağız. Hemen yukarı tırmanalım. Kaçıyoruz galiba arkadaşlar tung tung sahurun mekanından. Bakalım bu mekandan Aa, aşağı düştüm. Kapı açtım arkadaşlar. Evet yukarı yine çıkma var. Yukarıya yine çıkalım. Ha. Burada buralara değmememiz lazım. Kırmızı o lazerlere. Neyse ben bunu yaparım. Kolay. Hemen geçeyim bakalım şuradan. Ay kafam az kalsın çarpıyordum arkadaşlar bu arada. Şimdi burada duvarın dibine yanaşarak gideyim ki hemen buraya zıplayayım. Zıpladım arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim bakalım. Ee, burada ne? Buraya niye çıkıyorum? Ha, bunları alacağım.
Üçünü aynı anda alamıyorum galiba. O yüzden hepsini aşağı fırlatacağım. Ki daha kolay alalım. Hemen bunları alıp aşağı fırlatayım ben. Şunu alayım. Aşağı atayım. Bunu alayım. Bununla beraber gideyim ben. Bunu buraya atalım. Bunu alalım. Bunu şuraya atalım. Atamadım. <laughs> Arkadaşlar atamadım. Neyse o yüzden şey taktiğini uygulayacağız şimdi. İzleyin bakın. Şimdi bunu buraya bıraktım ya. Tamam. Şimdi bunu gideceğim. Bunu alacağım. Bunu da buraya bırakacağım. İşte bakın bu kadar kolay. Bir tanesiyle yapabilirmişiz aslında. Ve kollarını vur diyor. Arkadaşlar tung tung sahur vuruyoruz arkadaşlar. Kollarını vurmamız lazım. Sahur gelme. Sahur gelme. Soruyor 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 soruyor. Neyse ben onun kollarını vururum. Kolları çok az canı kaldı kollarının. Hadi hadi. Hayır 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 bana vuracak bana vuracak. Aha bir kolu kırıldı. Diğer kolu da kırdı. Arkadaşlar tung tung sahuru yendik. Tung tung sahuru yendik. Tung tung sahur patladı arkadaşlar. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Tung tung sahur patladı. Hemen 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 atla. SWAT arabasına atladık. Nasıl gideceğiz? Aha gidiyoruz arkadaşlar. Tung tung sahuru yendim. Tung tung sahuru yendik arkadaşlar. Gördünüz mü? Tung tung sahurun hapishanesinden kaçtık. Bakalım şimdi daha kaçacak mıyız? Bura neresi? Aha. Hızlı bobin diyor. Hemen ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Galiba helikopterle kaçmamız lazım. Hemen gideyim bakayım. Tung tung sahuru yendik. Az kaldı. Hemen bu hapishaneden kaçacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Hemen buradan yukarı tırmanayım. Pıt pıt pıt. Hemen çok hızlı. Bakın çok hızlı gidiyorum dikkat ettiyseniz. Hemen buradan atlayayım. Buradan buraya. Buradan buraya. Aman. Aman düşmeyelim. Borulardan atlayalım. Heh, merdivenden yukarı tırmanalım. Ve helikopter burada. Hemen helikoptere binelim. Bindik arkadaşlar ve kaçıyoruz. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'un hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Uhu. Tung Tung Sahur'un hapishanesinden kaçtık arkadaşlar. Vay be. Kaçtık. Bitti arkadaşlar. Tung Tung Sahur'un hapishanesinden kaçtı. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük videonun sonuna gelelim. Daha çok böyle videoları izlemek istiyorsanız beğenin, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Uhu.